Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sıra yok muydu?
Size sıra olur mu abi, aşk olsun.
Eyvallah.
Eyvallah.
Fazla gezdirme arabayı.
Rica ederim.
Sağlam bir yere koy ha.
En güzel yere abi.
Feci kullanıyor herif.
Araba hızlı, adam ne yapsın?
Of! Altan! Bok sineği gibi yapıştım be. Gitmezsen polis çağıracağım ha.
Dondurmayı beğenmedin, biz de bunu